Merhaba arkadaşlar, Anlatan Adamlar'ın bugünkü bölümünde Mercedes mühendislerinin geliştirdiği yeni bir teknolojiden bahsedeceğim. Hatta tam adıyla Mercedes A M G Petronas Motorsporları Formula bir takımının geliştirdiği Formula bir sezonu günümüzdeki bu salgın nedeniyle ertelenmeden önce seanslarda test ettiği ve insanların bu seanslarda gördüğü teknolojinin detaylarını anlatacağım. Arkadaşlar, kanalımızda yani takip edenleriniz artık benim de Tuğberk'in de Formula biri yakından takip ettiğimizi biliyorsunuzdur. Gerçekten sevdiğimiz bir spor. Yarışlarını kaçırmadan izliyoruz. Sezon başlamadan önce pratik seanslarında Lewis Hamilton'ın kullandığı Mercedes aracını takip edenler şunu gördüler. Lewis Hamilton virajlardan sonra direksiyonu kendine doğru çekiyordu. Viraja gelmeden önce de tekrar yerine geri itiyordu. Bu ilk görüldüğü zaman tabii ki şaşkınlıkla karşılandı ve daha sonra bunun nasıl bir etki yarattığı araçta araştırılmaya başlandı. Ve çok kısa bir zamanda da şunu fark ettiler. Direksiyonu itip çekmesiyle lastiklerin açıları değişiyordu. İşte bugünkü videoda üç ana başlıkta bunu anlatacağım. İlk olarak direksiyonu itip çekmesinin lastiklerin açılarını nasıl değiştirdiğini ve bunun nasıl bir etki yarattığından bahsedeceğim. İkinci olarak bu teknoloji Mercedes'e yine Formula bir şampiyonluğunu kazandırabilir mi? Bunu anlatacağım. Üçüncü olarak da bu teknoloji geçmişte gördüğümüz birçok örneği olduğu gibi yine yasaklanacak mı? Mercedes'in önüne taş mı koyulacak bu konuda? Biraz da bundan bahsedeceğim. İlk olarak etkisinden bahsedelim. Direksiyon ileriye ve geriye itildiğinde aracın toe açısı değişiyordu. Toe açısı dediğimiz şey öndeki iki lastiğin, iki tekerleğin birbirlerine göre olan açısı. Eğer toe açısı sıfır olarak geçiyorsa öndeki iki lastik birbirine tamamen paralel, yani birbirlerine tamamen düz olacak şekilde konumlanıyorlar. Açı pozitif olduğu zaman içe toe, yani lastikler birbirine bakacak şekilde biraz bükülüyor. Negatif olduğu zaman da dışa toe, yani lastikler dışarıya doğru açık şekilde konumlanıyor. Muhtemelen birçoğunuzun ilk aklına gelen şey, niye böyle bir açı var ki? Neden lastikleri içe ya da dışa doğru bakması gerekebiliyor? Her zaman düz olması büyük bir avantaj sağlamayacak mı? Bunu düşünmekte aslında oldukça haklısınız. Çünkü siz düz yolda giderken eğer lastiklerinizin içeriye ya da dışarıya bir açısı olduğu zaman lastiklerin belli bölümleri gereksiz bir şekilde ısınıyor. Çünkü siz lastiği biraz sürüklüyor olursunuz. Dümdüz olmadığı zaman içeriye doğru bakıyorken örneğin lastiğiniz biraz sürükleniyor, biraz da yuvarlanıyor olacaktır. Bu da lastiğin aşınmasını sağlayacaktır. İç taraftan ısınmasını sağlayacaktır. Ve üstüne üstlük ekstra bir sürtünme yarattığı için sizin maksimum hızınızı düşürecektir. Size karşı bir direnç uygulayacaktır ön lastikleriniz. Aynısı dışa toe olduğunda da geçerli. Bu sefer iç taraf değil dış taraflar daha çok sürtünecektir. Oralar ısınıp aşınacaktır ve sizi yavaşlatacaktır. Bu yüzden düzlüklerde sıfır toe açısı aslında büyük bir avantaj sağlar. Hem lastiklerinizin daha az aşınmasını sağlar hem de aracınızın maksimum hızını yükseltir. Ön taraftaki sürtünme kuvvetini minimuma indirir. Ama viraja geldiğiniz zaman hikaye tamamen değişiyor. Siz aracınızla viraj alırken İç lastiklerin döndüğü yarıçap ile dış lastiklerin döndüğü yarıçap birbirinin aynısı değildir. İç lastikler daha dar bir yarıçapta dönerken dış lastiklerin daha geniş bir yarıçapta dönmesi gerekecektir. Bu da aracın genişliğinden kaynaklanır. Siz sıfır toe açısı yaptığınız zaman iki tekerlek tamamen birbirine paralel olacağı için belli sorunlar çıkmaya başlar. Dediğim gibi iç tekerleğin döndüğü yarıçap daha dar olduğu için iç tekerlek daha çok viraja doğru bakmak isterken dış tekerleğin yarıçapı daha geniş olduğu için biraz daha virajın dışına doğru bakmak isteyecektir. İşte bu durumda iki tekerlek tamamen paralel olmak istemeyeceklerdir. Ancak ve ancak aracınızda dışa toe varsa iki tekerlek de tam olarak istedikleri rotada dönebilirler. İşte bu sebep yüzünden araçlar tamamen sıfır derece toe açısına sahip bir şekilde üretilmezler. Bu günlük arabalarımız için de geçerli aslında. Motor sporlarına da oldukça geçerli. Motor sporlarında bu açı piste göre ayarlanıyor. Her pistten önce pistin virajlarına göre bir hesaplama yapılıyor ve bu toe açısı maksimum hızı en az düşürecek şekilde ama virajlarda da en az direnç sağlayacak şekilde hesaplanıp uygulanıyor. Eğer siz virajlarda sıfır toe açısı kullanırsanız bu sefer dıştaki tekerleğinize ekstra yük binmeye başlıyor. O tekerlek çok fazla ısınıyor, çok fazla aşınıyor ve bu açı hesaplarını iyi yapamayan takımlarda zaten şunu görüyoruz. Yarışın sonlarına doğru dört tekerlekleri birden tamamen bitmiş olmuyor. Bir taraftaki tekerlekler ömrünü doldururken diğer taraftaki tekerlekler hala iyi durumda oluyor. Bu bahsettiğimiz süspansiyon ayarlarının ve bu tekerlek açılarının doğru ayarlanmadığı anlamına geliyor aslında. Sıfır dereceden bahsettik. Dışa toe'dan yani negatif açıdan bahsettik. Peki içe toe hiç kullanılmıyor mu? Çünkü düzlüklerde sıfır, virajlarda da dışa toe kullanıldığına göre geriye başka bir yer kalmıyor gibi düşünebilirsiniz. Ama aslında içe toe'nun da belli avantajları var. Eğer aracınızın toe açısı pozitifse, yani içe doğru bir toe varsa düzlüklerde aracınız inanılmaz derece stabil olacaktır. Yoldan çıkmayı reddedecektir adeta. Siz direksiyonunuzu kırdığınız zaman hemen kendi rotasına geri gelecektir. Rayda gidiyor gibi. Bu da belli durumlarda tabii ki istenebilir. Örneğin yarıştığınız yarışta virajlar yoksa ve düz gitmek sizin için en kritik şeyse, mesela drag yarışları, burada içe doğru toe kullanılır. Bu şekilde de aracın düz yoldaki stabilitesi arttırılmış olur. Gördüğünüz gibi düzlüklerde avantajı olan başka bir açı varken virajlarda başka bir açı size avantaj sağlıyor ve yarışın farklı yerlerinde farklı açıları kullanmak isteyebiliyorsunuz. İşte bu yüzden Mercedes mühendisleri bir sistem geliştirerek direksiyonu içeri ve dışarıya doğru itip çekerken bu toe açısını pilotların ayarlayabilmesine el vermişler. Peki bu toe açısını ayarlamak gerçekten ciddi bir fark yaratacak mı? Ve Mercedes'e gerçekten yarışlar kazandırabilir mi? Bu da bizi ikinci konumuza getiriyor. Formula birde kazanılan milisaniyeler bile çok değerli tur başına. Bu yüzden düzlüklerde direksiyonu çekerek toe açısını sıfıra getirmek Mercedes araçların maksimum hızını bir miktar da olsa arttıracak ve her turda bütün düzlüklerde belli bir süre kazandıracak Mercedes'e. Üstüne üstlük düzlüklerde yine sıfır toe açısı olması lastiklerin ne içinin ne dışının daha çok ısınmasını engelleyecek. Lastikler düzgün bir şekilde ısınacaklar ve daha az yıpranacaklar. Viraja geldiğinizde de tekrar toe açısını negatife yani dışa doğru toe'ya çevirdiğinizde yine lastik aşınmasını kontrol etmiş olacaksınız. İki lastik de istedikleri yarıçapta dönebilecek, gereksiz sürtünmeyecek, ısınmayacak, aşınmayacaklar. Böylece lastiklerin ömrü uzayacak ve pite girmek için harcayacakları zamanı daha iyi bir şekilde değerlendirebilecekler. Bunlar ana etkenler ama sadece bunlarla da kalmıyor aslında. Aynı zamanda Formula birde lastiklerin sıcaklığını kontrol etmek de çok önemli. Dediğim gibi çok yüksek sıcaklıklar lastiklerin aşınmasına sebep olurken düşük sıcaklıklarda bu lastikler çalışmıyor. Bizim yol lastiklerimiz gibi değiller. Bu lastiklerin optimum çalışma sıcaklığı yüz yüz on santigrat derece arası. Yani siz bu lastiklere eliniz değdiğiniz anda elinizi yakacak seviyede sıcak oluyor. Ancak bu sıcaklıktayken istenilen performansı veriyorlar. Bundan daha soğukken virajlarda lastikler geri tutmuyor ve araçlar ciddi bir miktarda tur süresi kaybetmeye başlıyorlar. İşte bu toe açısını ayarlayarak örneğin ilk turlarda düzlüklerde de dışa doğru toe vererek ya da içe doğru toe vererek lastiğin daha hızlı ısınmasını sağlayabiliyorlar. Böylece lastikler daha hızlı ısındığı için de daha iyi tur sürelerini erkenden atmaya başlayabilecekler. Dahası belli turların sonunda örneğin lastiğin dış tarafları daha fazla aşındıysa lastiğin dışına yük bindirmek yerine tamamen içe toe yapıp lastik sıcaklığını dengeleyip lastik aşınmasını bu şekilde dengeleyebilirler. Ve yine lastiğin ömrünü yarış içinde çok daha fazla uzatabilirler. Kısacası düzlüklerde maksimum hızları arttığı için zaman kazanacaklar. Lastik aşınmasını minimuma indirdikleri için yine zaman kazanacaklar ve üstüne üstlük lastik sıcaklığını da istedikleri gibi kontrol edebildikleri için yine zaman kazanacaklar. Kısacası evet, bu teknoloji zaten Mercedes'in hali hazırda çok iyi bir takım olduğunu düşünürseniz üstüne ekleyince kesinlikle onlara yarış kazandırabilir. Daha sonra onları bu sene tekrar şampiyon yapabilir. Tabi sezon başlayabilirse. Formula birde yasaklanan teknolojiler videomuzu izlemediyseniz izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Sağ üst taraftaki i butonuna basarak bu videoyu izleyebilirsiniz. O videoda gördüğünüz gibi genelde çok büyük farklar yapan teknolojilere F I A biraz karşı. Bir takıma ciddi bir avantaj sağlıyorsa bir teknoloji, F I A genelde bu teknolojiyi yasaklıyor ki rekabet artsın ve sporu izlemek daha eğlenceli hale gelsin. Bir taraf tamamen domine etmesin. Ama tabii ki kafalarına göre bunu çat diye yapamıyorlar. Genelde öne bir kural ya da güvensiz bir durum sürmek zorundalar. Ama bu durumda Mercedes mühendisleri uzun süredir F I A ile iletişim içindeymiş zaten. O yüzden bu teknolojinin güvensiz olmadığını ve kitapta yazan bütün kurallara da uygun olduğu konusunda hemfikir olmuşlar ve bu yüzden de bu teknoloji iki bin yirmi sezonunda yasaklanmayacak gibi görünüyor. Ama bunun üzerine hemen bir açıklama geldi. iki bin yirmi birde Formula bir tamamen yeni bir şasiye, yeni bir araca geçiyor. Bu yeni araçta Mercedes'in bu sistemi yasak olacak artık, kullanılamaz olacak. Aslında bu iki bin yirmi birde planlanan şey bu seneki salgın nedeniyle iki bin yirmi ikiye ertelendi. Yani potansiyel olarak Mercedes bu teknolojiyi hem bu sene eğer yarışlar başlarsa hem de önümüzdeki sene kullanabilecek. Ama tabii ki sezonun başında İlk seanslarda bu teknolojiyi gördüğümüzde diğer takımlar da çok şaşırmıştı. Biz de çok şaşırmıştık. Ama salgın yüzünden yarışlar yapılamadı ve bütün yarışlar ertelendi. Bazıları iptal edildi. Bu süreç içinde tabii ki diğer Formula bir takım mühendisleri de bu teknolojiyi görüp kopyalamaya başlamışlardır diye tahmin ediyorum. iki bin yirmi sezonu başlayabilirse muhtemelen birden fazla takımda bu teknolojinin bir benzerini göreceğiz. Diğer takımlar Mercedes'ten bunu kopyalamaya başlayacaklardır diye düşünüyorum. Bu yüzden bu oyun değiştirecek teknolojiyi birden fazla takımda göreceğimiz için muhtemelen yine bir rekabet olacaktır ortada. Umalım da iki bin yirmi sezonu başlayabilsin. Biz de Formula birden mahrum kalmayalım tabii ki. Ama her şeyin başı sağlık diyerek videonun sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız daha birçok bu tarz videoya erişim sağlayabilirsiniz ve yeni videolar koyduğumuzda size bu konuda bildirim gelir. Bu teknoloji hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Sizce diğer takımlar bunu kopyalayacak mı? Sizce Mercedes böyle bir teknoloji geliştirerek gerçekten inovatif bir adım atabilmiş mi? Bunu da aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Bu videoluk anlatacağım her şey bu kadardı. Hepiniz hoşça kalın.